Merhaba değerli İstanbul Times T V izleyicileri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Büyükçekmece ilçesinde yapıyoruz. Seçmenlerimize hayatta oy vermem dediğiniz parti hangisi diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz videomuzu izlemeye başlamadan önce lütfen öncelikle kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra yorum yaparsanız memnun oluruz. İyi seyirler. Hayatta oy vermem dediğiniz parti hangisi?
Ee, şey H D P.
Hangisi?
C H P, C H P.
Ben İmamoğlu'nu takdir ederim.
Tamam. Yok, hayatta oy vermem dedi.
Her... Yok demem. Hiç
Hangisine vermesin? Hangi, vermeyeceğim parti hangisi?
Yok yok öyle demem.
Hayatta oy vermem.
Hayatta oy vermem.
Evet.
A K P ile M H P.
AK Parti.
AK Parti.
H D P.
H D P. Hayatta oy vermem bu partiye.
Hayatta oy vermem dediğim parti yok yani. Ki öyle bir şey olmaz.
Hepsine verebilirim. Aklıma
Yani tabii sonuçta şu var yani insan fikri gelişen E, değişebilir.
değişebilir. Şey
hani şuna biz hayatta oy vermiyoruz falan öyle bir şey denmez. Yani.
AK Parti.
Hayatta yok.
Vermem.
Valla ben hiçbirisine vermem abi. Hiçbirisine.
Hayatta oy vermem dediğim bir parti yok. Herkesin düşüncesi kendisine tabii.
Herkese
Hayatta
hiç oy vermem. Mümkün değil bu partiye dediğiniz bir parti var mı?
Sol parti.
Sol parti.
Sol.
Kim olursa vermem.
Çünkü evet. Anında bunlar yanlış yaptı. Onun için de onlar halen devam ediyor.
Oy mu yok?
Evet.
Öyle bir parti yok ama ben AK Parti'ye veririm.
Hayatta oy vermem.
Şimdi bunu yayınlayacaksınız yani zaten mahkemeliyim, başımı belaya sokmayın benim.
Yok canım, sıkıntı yok istiyorsanız. Gayet normal.
E, bu ülkede sıkıntı çok biliyorsunuz.
Konuştuklarında sıkıntı yok. Zaten biz de çünkü mesulüz. Biz suç unsuru şey kesin yayınlamıyoruz. Sıkıntı yok, rahat olabilirsiniz.
AK Parti.
AK Parti.
Şu anda hayatta oy vermeyeceğim tek bir parti varsa o da AK Parti'dir. Önce de oy verdim ama şu anda kesinlikle e, öyle bir şey düşünmem yani.
Daha yok.
A K P.
A K P.
Var ama o bana kalsın.
Yok. Ha A K P, A K P.
Şimdi bir tane AK Parti'ye verdim, başka vermedim.
Öbürleri yok mu?
Yok.
AK, AK Parti.
AK Parti.
Hayatta oy vermem.
Vermem.
Tamam. Peki hangisine veririz abi? Vereceğimiz partiye söylemek ister misin?
Zaman gösterecek onu, şimdi değil.
Hayatta oy vermem. Var mı? Var mı yok mu?
Hiç.
Yok mu öyle birisi?
Yok.
Parti var mı? Varsa hangisi?
C H P.
Hayatta oy yok.
H D P.
Tamam. Oy vermem dediğiniz bir parti.
Herhalde Kürtlerin partileri.
H D P.
H D P.
Vermem.
Onu söyleyemem abi.
Yani e, tabii ki. Bugünkü Türkiye şartlarında hayatta oy vermem diyebileceğim tek parti var, İktidar Partisi.
Hayatta oy vermem dediğiniz bir parti var mı? Varsa hangisi?
A K P.
A K P.
Hayatta yok, onu, onu soramam.
Tamam.
H D P ve C H P.
A K P, H D P ikisine asla vermem.
Tabii ki de P K K.
P K K.
Ya H D P.
AK Parti'ye vermem.
Hayatta yok.
Vallahi AK Parti'ye hiç vermedim mesela.
Hayatta Dediğiniz bir parti var mı? Varsa hangisi?
Yok, çalışana veririm ben. Ecevit'e de Ecevit'e de verdim.
Öyle bir şey düşünmüyorum yani. Takım tutar gibi bir şey. Ben buna çok karşıyım. Bizim için hayırlısı olan neyse olsun. Ben takım tutar gibi tabii sınıflama yapmıyorum. Takım tutar gibi de parti tutmuyor. Tabii iyi çalışan, bana yararlı olan, verimi olan bir insanı gelsin tabii ki yani gelsin. Bir beni değil halkımızı, herkes için.
Aynen.
Yani halkımız için ne hayırlıysa olsun.
Altılı çeteye oy vermem.
Hiçbirisine.
Hiçbirisi.
Şu an oy vermem diye bir parti yok. öyle Yok, öyle ben inatçı değilim ama güvence verecek birisi olsa veririm.
Hayatta oy vermem dediğiniz bir parti var mı?
O, o mevzuya girmeyelim.
Bu gitsin kim gelirse gelsin.
Partiyi de mi söylemeyeceksiniz?
Yok yok yok.
Teşekkür ederim.
Benim içim biliyor.
Var tabii ki.
Söylemek ister misin?
E, malum bilinen şey yani. <laughs> Neyini söyleyeyim?
O, o odur diyorsun.
O odur.
Yok.
O da yok.
Demem, evet.
Başta M H P, A K, A K P, ondan sonrası da diğerleri.
Verdiniz zaten AK Parti yazdık. Hayatta bu partiye oy vermem dediğin bir parti var mı? Sevmediğin bir parti.
Ya mesela C H P'ye de veririm ama ebeleyine vermem.
C H P abi.
C H P hayatta yok.
Vermem abi.
Ee, H D P'ye vermem.
Hayatta vermem. C H P hayatta yok.
Evet, evet.
Varsa hangisi?
Ya her siyasi partinin kendine göre yani işte tüzüğü var.
Siz, siz mesela hayatta buna oy vermediğiniz bir parti var mı?
Ya her parti, hayır onu diyemem ben yani. Efendim?
Hayatta oy vermem dediğiniz bir parti var mı?
Var.
Söylemek ister misiniz?
H D P.
O bana saklı kalsın ya.
Eyvallah. Hayatta oy vermem dediğiniz bir parti var mı? Varsa hangisi?
H D P.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.